Sprout doğduğu andan beri o ormandan dışarı çıkmamıştı. Anne ve babasıyla yıllardır orada yaşıyorlardı. Sade ama mutlu bir yaşamları vardı. Ta ki o kara güne kadar. Birden ormana doğru yaklaşan siyah takım elbiseli bir adam göründü. Bir daha hiçbir şey eskisi gibi olamayacaktı. Takım elbiseli adamın emriyle ormana birkaç kişi girdi ve ormanı saniyeler içinde yok ettiler. Sprout'un anne ve babası vahşice katledilmişti. Yaşıyor olmasının tek sebebi hareket edebiliyor olmasıydı.
Seni seviyoruz oğlum.
Onları kurtaramadığı için çok üzülen Sprout bunu yapanlardan intikam alacağına dair annesi ve babası üzerine yemin etti. Ve daha güçlü olup intikamını almak için Brawl Stars'a katılmaya karar verdi.